Yeşilyurt Kent Konseyimizle dijital bağımlılığa dikkat çekmek amacıyla Telefonu Bırak Çevrene Bak doğa yürüyüşü gerçekleştirdik. Üçüncüsünü düzenlediğimiz Muhtarlar Grup Toplantısı Başkan Çınar'ın katılımıyla Topsöğüt Yeşilkonak Hizmet Binası'nda gerçekleştirildi. on dört Mart Tıp Bayramı nedeniyle ziyaretlerde bulunan Başkan Çınar, Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'ndeki etkinliğe katılarak sağlık çalışanlarına karanfil ve dezenfektan kutusu hediye etti. otuz Ekim iki bin yirmide İzmir'de meydana gelen altı nokta dokuz büyüklüğündeki depremde Yeşilyurt'tan İzmirli kardeşlerimize Sevgi Kervanı isimli yardım organizasyonumuzla kendilerine yardım kolileri ulaşan Malatyalı Gülay Yaşar, Başkan Çınar ile görüntülü görüşme gerçekleştirdi. Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü bünyesinde kurulan futbol okulumuzda düzenlenen etkinliğe katılan Başkan Çınar, geleceğin yıldızlarıyla bir araya geldi. Başkan Çınar, on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünde mesaj yayımladı. Çırmıhtı'nın tarihsel ve kültürel hazineleri arasında yer alan dokumacılık kültürü, farklı materyaller, objeler ve bal mumu heykellerinin yer aldığı Ahmet Çalık Tekstil Müzemizde sergileniyor. Başkan Çınar, Yeşilyurt'u iki bin yirmi üç vizyonuna ulaştıracak yeni dönem yatırımları ile ilgili hem bilgi vermek hem taleplerini iletmek için Ankara'da bir dizi ziyaretlerde bulundu. Kayısı Çiçekleri Şenlikleri gezi programıyla Yeşilyurt'umuza gelen misafirlerimizi ağırladık. Parklarımızın temizliğine, bakımına ve tadilatına büyük bir özen gösteriyoruz. Ulaşımı sağlayan yollarımızın akıcı ve konforlu olması için yatırımlarımıza devam ediyoruz.